Merhaba, 19 Temmuz 2025 öğlen saatlerinde Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Ayın Merkür ile karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir. Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü önemsemezsiniz. Başkalarına vaaz vermek ve nasıl düşünmeleri ya da davranmaları gerektiğini söylemek için iyi bir zaman değil. Düşünceler ve duygular arasındaki bu savaş büyük ölçüde içselleştirilmelidir. Bu çoğu psikolojik ve astrolojik tavsiyeye aykırıdır ve insanlar istisnalarda elbette ki olacaktır. Bu istisnalar aileniz ve daha geniş duygusal gruplarınızla ilgili dar görüşlü düşüncelerinizi içerebilir. Duygusal önyargılarınız düşüncelerinizi etkiler ve entelektüel muhakemeniz bir kişi ya da konu hakkındaki duygularınızı tetikleyebilir. Bu sinirsel enerjinin en iyi kullanımı sıkı bir zihinsel alıştırmadır ve fikirlerinizi mükemmelleştirirken her iki tarafı da eleştirel bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aksi takdirde evi toplamak için mükemmel bir zaman olacaktır. Akşam üzeri Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Bu birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre hareket etmek için doğru zamandır. Bu doğrudan ve iddialı olmanın uygun olduğu bir zamandır. Otoriter veya kaba görünmeyeceksiniz. Ancak dürtüleriniz ve samimiyetiniz için takdir edileceksiniz. Eğer utangaçsanız bu cinselliğinizle temasa geçmek ve tutkulu arzularınızı paylaşmak için ideal bir zamandır. Artan karizma ve cinsel çekicilik sizi sosyal ortamlarda daha popüler kılacaktır. Ay-Mars üçgeni kendinizi ve ailenizi savunmak için mükemmel bir zamandır. İyi liderlik nitelikleri ve olumlu bir tutum başkalarının desteğini kazanmanızı kolaylaştıracaktır. Coşkunuz bulaşıcı olacak. Bu nedenle de grup projelerine başlamak için mükemmel bir zaman diyorum. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.